Du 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 du. Merhaba efendim. Bu haftaki konumuz mitler bize ne söyler? Binlerce yıl bu mitler devam ediyor. Hadi anladık, ilkel insanlar buna inanıyor. 2500 yıl önce, 3000 yıl önce bir hikaye atılıyor ortaya ve buna inanıyoruz. Arkaik insanlar buna inanıyor. Peki bu arkaik insanların inandığı şeyler günümüze nasıl taşınıyor? Neden günümüzde önemi var? Şimdi eski insanlar bu mitleri kullanırken kullanma sebeplerinden bir tanesi anlamlandıramadıkları bu kaotik dünyaya bir anlam vermek. Bir nevi bilim yapmak aslında. O zaman bilim yok ya. Yıldırım neden çaktı? Sebebi nedir? Zeus abi. Bu dalgalar niye böyle? Poseidon'a yönlendiriyoruz. Neden yaz, kış, bahar nasıl oluşuyor? İşte Demeter'in yasıyla oluşuyor. Kızını yeraltı tanrısı kaçırıyor. Yas tutarken Demeter bütün yapraklar soluyor. Kızına kavuştuğunda şey oluyor falan. 6 ay yaz, 6 ay kış falan. Daha da saçmaları var. Özellikle bu Yunan mitolojisi sürekli Zeus'un uçkuruyla alakalı biliyorsunuz. Europa'ya vuruluyor Zeus'umuz. Boğa kılığına girip sürüye karışıp kızın peşine düşüyor falan. Sonra tecavüz ediyor bilmem ne. Ya bu kadar lanet bir tanrı olabilir mi ya? Ya sen tanrıların başısın. Kendine biraz çeki düzen ver. Bu nedir ya? Kendine gel ya. Öbür tarafta karısı da az değil. Her adam hem göz yumuyor hem de intikamını kadınlardan falan çıkarıyor. Diğer kadınlardan çıkarıyor. Bunlar bilimsel açıklamaların yanında toplumsal ilişkileri de sanki göz önüne seriyormuş gibi. Yani Yunan mitolojisinde tanrılar insanları yaratmış değil, zaten değil de insanlar tanrıları yaratmış ve kendi sosyal yaşantılarını onlara aksettirmiş gibi duruyor. Ama bu saçma gelebilecek olan hikayeler günümüzde de yer ediniyor. Farklı şekillerde yer ediniyor. Bir tanesi en basit işte markalar olarak. Kanatlı atı alıyoruz. Pegasus diye marka yapıyoruz. Ya da Ikarus diye marka yapıyoruz ki çok hayal kırıklığı ismiyle de müsemma. Çünkü Ikarus otobüsleri <laughs> bilenler bilir. Aynı Ikarus'un kendi talihini paylaşıyor. Ikarus biliyorsunuz balmumundan kanatlar yapıp güneşe uçmaya çalışıyor ve güneşe yaklaştıkça eriyor. Bizim Ikaruslar da öyle. Son durağa ulaşmaya çalışıyor. Son durağa doğru falan diye vazgeçen bir tipte. Ya da felsefeye bakıyoruz günümüze dönük yönüyle. İşte en meşhur felsefede kullanılan mitik elementlerden bir tanesi Sisyphus söylemi. Albert Camus'un Sisyphus söylemini alıp hayatımıza uyguluyor. Modern insanın hayatına da uyguluyor. Bu dünyaya anlam vermede de bir modül olarak kullanıp analogdan yola çıkarak hayatın absürtlüğünü tartıştığı makalesi. Sinemalarda atıfları çok görüyoruz. Metinlerde atıfları çok görüyoruz. Edebiyatta.
İşte geçen derste işliyordum. T.S. Eliot'un J. Alfred Prufrock adlı şiiri Dante'nin İlahi Komedyasına atıfla başlıyor. Hadi buna mit demeyeceğiz. Edebiyatçının edebiyatçıya yaptığı atıftır diyeceğiz. O zaman işte Inception filmine geçiyoruz. Inception filmi de o labirent mitini, Minotaur mitini kullanaraktan hatırlarsanız DiCaprio, filmdeki adı Cobb, Fransa'ya uçup bana şöyle güzel bir mimar yap, labirentleri çözebilecek bir mimar öner diye hocasına gidiyor. O önerilen öğrencinin adı Ariadne. Yani Minotaur mitinde Minos, ta Yunan mitolojisine geri dönüyoruz. Minos, garibim Minos, Poseidon'dan böyle kendine motivasyon, güç, kuvvet olsun diye bir gürbüz bir boğa istiyor. Beyaz bir boğa istiyor. Bu boğa ve inek meselesi kutsal metinlerde de çok geçiyor ya. Yani Hindistan'da zaten malum. İşte Kur'an'da Bakara var. Burada Zeus'un kılık değiştirmesi ve Minos'un öküz boğa başlı çocuğu falan. Böyle bir öküze, tarım ve hayvancılıkla alakalı toplumlarda öküzün önemli bir yeri var galiba. Neyse, Minos buna karşılık bir adak adaması, beyaz boğayı kesmesi gerekiyor. Poseidon'u kızdırmamak için, Poseidon'a şükür olsun diye. Fakat kesmiyor ve başka bir hayvanla değiştiriyor. Habil ve Kabil'in birinin düzgün bir adak vermesi Tanrı'ya, diğerinin yamuk yapması sonucu adağının kabul edilmemesi hikayesine de gidiyoruz. Geri dönelim Poseidon'a. Poseidon da sinirleniyor. Sen görürsün oğlum deyip Minos'un karısını o beyaz boğaya aşık ettiriyor. Minos'un karısı bundan bir çocuk yapıyor ve o çocuk işte Minotaur, öküz boğa başlı insan bedenli biri. Ve bunu öldürmüyorlar nedense. Labirentin içerisine hapsediyorlar. Ve Minos periyodik olarak bu arkadaşa 7 dişi 7 erkek kurban alıp götürüp duruyor labirente. Sonra işte Theseus buna sinirlenip ben bunu öldürürüm lan deyip labirente gidiyor. Orada Ariadne, işte Inception filmindeki Ariadne'nin atıf yaptığı Ariadne buraya gelip ona bir ip verip geri dönebilmesi için yolunu çizdiriyor gibi bir hikaye var. Inception başlı başına ayrı bir film ama iki mitoloji arasında ne gibi bir benzerlik olabilir dediğimizde daha çok insanın karanlık noktaları, işte bu Freud'un alanına girmeye başlıyoruz. Baskılanmış olanları bir yerlere saklamaya, bir yerlere baskılamaya, bilinçaltına atmaya çalışıyoruz. Adı üzerinde bilinçaltı olduğu için bunun fiziksel dünyada karşılığını aşağıda bir şeyler, cehennem, Veya ölülerimiz, görmek istemediğimiz veya istediğimiz ölülerimiz toprağın altında, underground'da. Bir canavar çıkacaksa gölün altından, denizin altından, bilinmeyen bir şeylerin altından çıkmak zorunda. Göklerden gelen canavarlar pek yok, uzaylılar hariç. Inception'la bu Minos hikayesinin ne alakası var peki? İkisi de aslında bastırılmış olanı ve biraz doğayla uğraşmak. Şimdi Minos'un yaptığı, tanrılarla uğraşırsan, tanrılara yamuk yaparsan cezanı çekersin. Ama tanrı yerine parantez içerisinde doğayı koyabiliriz arkaik insanlar için. Doğayla uğraşırsan, hatta arkaik insanlar için de değil, modern insan için de bunu söyleriz. Tanrı veya doğayla uğraşırsan, işte Inception'a bakıyoruz, rüya alemiyle gerçek alemle alakalı kurcalamalarda bulunduğu için karısı Mal tamamen kayboluyor. Belki de Cobb da kayboluyor. Kendini rüyanın içerisinde zannediyor ve asla realiteyi de rüya zannediyor falan. Şu mesaj, doğayla oynamayacaksın kardeşim. O kadar bızıklarsan bozulur. Bir de işte labirente hapsedilmiş olması, bilinçaltının en derinliklerinde karşısına çıkması bu kadının. Hepimizin sakladığı bir şey var. Yanlışından ötürü olsun, vicdan azabı çektiği bir şey olsun, kavuşmak istediği bir şey olsun. Hepimizin bilinçaltında baskıladığımız, onunla yaşayamadığımız bir imge, bir canlı, bir obje var. Bu Minos'ta minyatürün boğası onu görmek istemiyor. Ona yapılan yanlışı hatırlatıyor. Kap da artık karısını göremiyor ama karısının ölümüne sebep olduğu için, bir çeşit vicdan azabı çektiği için labirentin altında kalmış. Ama uzattık bu konuyu. Neyse, ama ikisinde de işte bu labirent ve Minos meselesi belli bir şekilde tekrar tekrar tezahür ediyor. O zaman mitleri, çekirdek mitleri, en azından günümüze kadar kalan ve fazla fazla kullanılan mitleri insan psikolojisine dair bir şeyler söylediği için kendiliğinden kullanıma açık, hazır paket olarak görebiliriz. Zaten mitler çeşitlilik gösterir. Bir mitin yüzlerce, binlerce belki de çeşitli versiyonu vardır. İşte antik Yunan'da köyden köye dolaşırken o mitler değişir. Ama özünde bir şey vardır. Bir cümleyle bile açıklayabilirsin. İşte Pandora'nın kutusu. Pandora'nın kutusu o dönemin kadına bakış açısını da gösteriyor. İnsana bakış açısını da gösteriyor. Aslında Prometheus ateşi alıp insana hediye ettiğinde insanların başa bela olacağını insanlar bildiği için Zeus kızıyor. <laughs> Yani Zeus kisvesi altında insanlar Kendilerinin ne malı olduğunu biliyorlar. Ve Zeus Prometheus'a kızıyor. Ne yaptın? Neden ateşi bizden alıp onlara verdin? Bunu yaptıysan ben sana bir dümen çekeceğim diyor. Ve kardeşi Epimetheus, Zeus görürsün oğlum sen gününü deyip Pandora'yı yaratıyor. Pandora tanrılardan hediyeler alıyor. Hepsinden falan bir şeyler alıyor. Kutusu da var. Pandora'nın kutusu. Hala şu an günümüzde de kullanılan bir şey. Prometheus'un kardeşine gidiyor. Prometheus kardeşini uyarmasına rağmen bak Zeus'tan hiçbir şey almayacaksın. Tanımadığın insanlardan bir de Zeus'tan hiçbir şey almayacaksın demesine rağmen Pandora'yı görünce dayanamayıp alıyor. Pandora'nın kutusunu açıyoruz. İnsanlığa o kutunun içerisinden hiç hayırlı bir şey çıkmıyor <laughs> arkadaşlar. Etrafa hastalıklar, ölümler, eziyetler, dünyanın bu hali çıkıyor işte. Diyor ki Prometheus'a sen insana ateşi verdin ama işte bu yüzden artık burnu çamurdan kurtulmayacak bu arkadaşların diyor. Ve kutunun içerisinde sadece umut kalıyor. Acıklı bir mitoloji, <laughs> mitolojik hikaye. Evet, insanların ayakta kalmasına, tutunmasına faydalı olan umut, aynı zamanda tehlikeli bir zehir. Yani Zeus'un insanlara acı olsun, acısı katmerlensin diye gönderdiği bir şey. Çünkü acı çektikçe umut sayesinde biz acıya daha da dayanıyoruz. Böylece kısır döngü başlıyor. Böyle böyle insanların psikolojisiyle, toplumlarla alakalı bir şeyler olduğuna dair bu mitlerde araştırmalar yapılıyor efendim. Çeşitli alanlardan yakalayıp Levi Strauss, Otto Rank, Mircea Eliade, Joseph Campbell gibi sayısız araştırmacılar var da ben bunların üzerinde durarak gideceğim için bunlardan bahsediyorum. Farklı noktalardan mitlerin işlevlerini ele alıyorlar ve bunu yaparken de mit var mı yok mu gibi bir ispatlamayla bir dertleri yok yani. Mitlerin ne işe yaradığını söylerken çeşitli alanlar, yani sosyolojide de, psikolojide de, felsefede de her yerde farklı şekillerde kullanılabiliyor bu mitler. Antropolojide de tabii ki. Eliade'nin sonsuz dönüş mitine bakacak olursak, mitler bize ne söylerin derdinde. Bu edebi dönüş mitinde arkaik insan için insanları da ikiye ayırıyor. Sacred and profane. Yani kutsal olan ve kutsal dışı iki alandan bahsediyor. Ve arkaik insan için zaten her şey kutsal alan. Mitlerin yaratılma sebebi de kutsal alan için bir numune, bir örnek sergileme. Ab origine diyor. O zamanlar ab origine, yani ilk zamandan beri diye bir terimi var veya in ille tempore, o zamanlardan diye. İnsanın ilk yaratılış anına gitmek istediği, bu anı hayatı boyunca tekrarladığı bir mitoloji düzeninden bahsediyor. Bütün mitler kutsal Başlangıçla alakalıdır. Bu zamansal olarak da böyledir. Mekan olarak da böyledir. Ve insanlar bir ritüel üzerinden, ritüeller üzerinden hayatını sonsuz olana, kutsal olana atfederek yaşarlar. Arkaik insan için zaman döngüsü bu tekrarlardan ibarettir. Modern insan gibi ya da din dışı insan gibi, yani din dışından kasıt Eliade'nin kullandığı profane. Din dışı insanda böyle bir zaman yoktur. İlk yaratılış anını, ilk oluşum anını taklit ettiği için bütün ritüeller, mitler o kadar mantık dışı değil. Yaratılışta bunlar bir merkez almak zorunda. Kaostan düzene geçen bir merkez almak zorunda ve bunun için yaratılışın sıfır noktası olan kutsal mekanlar var, dağlar var, işte Sina Dağı gibi ya da Kudüs gibi kutsal merkezler var ve bu merkezlere yapılan yolculuklar da yaratılışın ilk anına dönmek için olduğu için kutsallar. Yani o kat edilen hac yolculukları, uzun yolculuklar, bu mekanlara gitmeler, bu mekanlar için çekilen cefalar o insanı kamil insana çevirmek için, o ruh gerilimini vermek için. Bunun için diyor insanlar kutsal şehirlere bakarak, o idealar evrenindeki, mitlerdeki kutsal şehirlere, kutsal mekanlara bakarak kendi şehirlerini de böyle kurarlar diyor. İşte ve Babylon örneğini veriyor. Babylon aynı o mitteki tarif edilen etrafı sularla çevrili şehir şeklinde inşa edilmiştir diyor. Babylon, Bab, Elon, Bab kapı demek biliyorsunuz. Ve Babylon'da Tanrı'nın kapısı şeklinde inşa edilmiştir diyor. Bu mekanlar dağ zirvesi olur, şehirler olur, kutsal mekanlar olur. Tam kaosun ortasındadır. Kaostan kastı işte ilk yaratılıştaki boşluk. Aslında kaosun ortasında olması iyi bir şey. Yani cennet ve cehennemi ve yeryüzünü birbirini bağlayan noktalardır. Eden gibi. İncil'deki Eden gibi. İlk yaratılıştaki bu boşluk anına geri dönüp bunu inşa etmeye çalışmak da kutsaldır diyor. İncil'e baktığımızda Genesis'te önce boşluk vardı. Ondan sonra işte Tanrı ışık olsun dedi, ışık yaratıldı. Sonra yerler ve su yaratılıyor. Bu su yaratılışı ve yerin yaratılışı ilk etapta diğer mitlerde de benzer olarak mevcut. Yunan mitolojisine bakıyorsunuz, işte Uranüs ve Gaia gelip yerleri ve gökleri yaratıyor. Apsu ve Tiamat'a bakıyorsunuz. Tiamat, evet, bu İhsan Oktay Anar'ın romanı olan Tiamat. Tiamat zaten tuzlu sudan yaratılıyor. İhsan Oktay Anar'ın romanı da deniz altında geçiyor. Apsu, tatlı suyla tuzlu sunun birbirleriyle birleşmesi aslında bu. Ab-ı hayattan da bildiğimiz üzere su demek aslında. Derin su. Apsu ve Tiamat birleşerek bir tanrı panteonu oluşturuyorlar. Sümerlere ait bir mitoloji ya. Yani bu Orta Doğu'da geçen bir mitoloji. Daha sonra Apsu Çocuklarıyla veyahut da alt nesil tanrılarla arası açılıyor çünkü ona göre çok gürültü yapıyorlar. İlk baş Tiamat kendi yarattıklarımızı mı öldüreceğiz diye savunurken sonra dolduruşa gelerek ve hilelerle Ea'nın diğer tanrının işin içerisine girmesiyle cephe alıyor ve Marduk'la karşılaşıyorlar. Marduk'la karşılaşıp bir parçalanma, savaş sonucu Tiamat parçalanıyor ve Tiamat'ın parçalarından, yani esas tanrıçanın parçalarından dünya yaratılıyor. Şimdi burada iki tane motif var ve bu iki motif diğer mitolojilerde de görülüyor. Bir, kurban edilme, yaratılıştaki kurban edilme. İki, nesiller arasındaki çatışma, baba oğul çatışması da giriyor bu işin içerisine. Kurban edilme dedik işte Tiamat'ın parçalarından evren yaratılıyor. Dünya yaratılıyor. İskandinav mitolojisine gittiğimizde Ymir denilen dev parçalanarak kemiklerinden taş, kanından nehir elde ediliyor. Çin mitolojisinde bir yerlerde Pangu diye bir oluşum var ve yine Pangu parçalarından dünyayı yaratıyor. Budizm'de yine Purusha diye bir oluşum var. O da parçalarından ayrılarak evrenin yaratılmasına sebebiyet veriyor. Bu İncil'de tam olarak böyle değil, <laughs> yani bir vücudun parçalanmasıyla oluşmuyor ama İncil'de de ilk yaratılış miti şuraya bağlanılıyor. İsa'nın çarmıha gerilmesi. Aslında o insanlığa kefaret olsun diye, insanların günahlarına kefaret olsun diye çarmıha gerilmesinden sonra biz İsa'nın, biz dediğim <laughs> Hristiyanlar İsa'nın bedeninden bir parça alarak o ilk kutsal döngüye geri dönmek için ayinleri var işte kiliselerde. Bu İsa'nın etidir diye bir parça özel o ekmek, cips gibi bir ekmek veriliyor ve bu İsa'nın kanıdır diye şarap sunuluyor. Yani baktığınızda yam yam adeti gibi bir şey, yani İsa'nın kanını içmek, yemeğini yemek ne anlama geliyor? İşte o kutsal ilk yaratılış anı, dünyanın kurtulduğu anla geri dönüşü sembolize eden bir alan açılmış oluyor orada. Şeylerin çatışmasına bakarsak da benzer mevzu işte Yunan mitolojisinde de var. Uranüs çocuklarının çirkin olmasından dolayı Apsu gibi gürültü yaptıklarından değil de çirkin olduklarından atmaya başlıyor. Gaia yine anne figürü, merhametli olan figürü görüyoruz burada. Kadın figürleri biraz daha merhametli oluyor. Bunu durdurmak için bir oyun oynuyor eşine ve Kronos sayesinde Uranüs denen beladan, babadan kurtuluyoruz. Ama işte bu baba oğul çatışması ve nesillerin birbirine güvenmemesi hikayesi baş göstermeye başlıyor. Evlatları da benzerini yapar endişesiyle çocuklarını yemeye başlıyor. Aradan kurtulan bir taş sayesinde Uranüs, Kronos Zeus'u yiyecekken işte Zeus yerine taşa sarılmış bir bebek falan yiyor. Zeus babası Kronos'u alt ediyor. Ama bitiyor mu burada? Kardeş kanı akıtmak, <laughs> baba kanı akıtmak bitmiyor. Zeus da aynı şeyden endişe ediyor. Zeus da evlatlarım benim yerime geçerse korkusuna kapılmış durumda. Onun için de ilk eşi olan Metis'i olduğu gibi yutuyor. Bir rivayette Zeus yutulduğunda zaten Athena'ya hamileydi işte ve Athena'yı işte orada içeride zırhıyla mırhıyla pat diye Zeus'un alnından çıkartıyorlar. Hikayeler uçuk kaçık değil mi? Ama işte kadının kaleyi içeriden fethetmesi, sonra zekasından çıkması, kafasının yarılarak çıkması falan hikayeleri. Hepsinin belki de belli bir iz düşümü var. Eliade'ye geri dönecek olursak bu mitlerin dışarısında ilk önce bir orijinal bölge vardır. Bu tapınak da olabilir, bir dağ zirvesi de olabilir. Bu kutsal alandaki yapılan her şey de kutsaldır. Çünkü bütün ritüeller tekrar etmek üzerine ya, tekrar ettiğin zaman o sonsuz döngü veyahut da yuvarlak şeklinde ilerleyen silindirik zamanın içerisinde kalıyorsunuz. Bu sebepten Eliade şey diyor mesela, eski insanların bir yerlere gidip bir yerleri fethetmesi kolonileştirme amacıyla değildi. İlk yaratılışı taklit etme amacıylaydı. O da bir ritüeldi diyor. Buna Vikinglerden örnek veriyor ve Vikingler dizisinde de bu Floki'nin İzlanda'ya gidip orada cenneti gerçekleştirmeye çalışması. Bir grup ona inanan insanla biz gidelim bir yerlere ve orada yeni bir yer keşfedelim. Bana vaat edilen bir yerler var. O böyle sanrılar falan görüyor. Ve İzlanda'yı evcilleştirmeye çalışması var. İşte bu örneği veriyor Eliade ve diyor ki bir yerlere gidip bir şeylerin yaratılması ilk yaratılışın tekrarıdır. Dünya dengesi kaos ve kozmos arasında bir şeydir. Hali hazırdaki şehirler bir kozmosu işaret ederken çöller, el değmemiş yerler, işte yetiştirilmeye muhtaç yerlerse kaos, yani boşluğu sembolize eder diyor. Ve insanlar oraya gidip o kaosu kozmojenik olarak tekrar yaratma yoluna giderler. Ritüellerde de biz hareketlerin eski zamanın taklidini görürüz. Onun için ritüel olduğu zaman, adet olduğu zaman çok bir şey değiştirilmemeye çalışır. Mesela ne kadar saçma olsa da şey örneğini veriyor. Aborijinlerde, Avustralya'da aborijinlerde sünnet adeti diyor, hala taş bıçaklarla yapılır diyor. Yani bu teknolojinin gelişmesi, aborijinler bıçağı da görmüş olabilir, metalden de yapılan daha teknolojik ve acısız bir yöntem de bulabilirler ama ilk yaratılıştaki sample olan, numune olan adeti taklit ettikleri için orijinaline bağlı kalmaya çalışırlar.
Ve diğer adetler de işte doğumlardaki kutlamalar olsun, ölümlerdeki kutlamalar olsun, hepsi bu döngüyü tekrar ettirmek ve tanımlamak için vardır diyor. Almanca'da Hochzeit, düğün kelimesinin Hochgesicht denen bir törenden oluştuğunu ve dünyanın yenilenmesiyle alakalı olduğunu söylüyor. Verdiği mitsel örneklerde düğünlerin bir çeşit yeşillenme, bir çeşit doğayı uyandırma ayinlerine döndürüldüğünü söylüyor. Ya da işte bizim Hıdrellez, Nevroz, baharın gelişi gibi, Paskalya, yılbaşı gibi olayların hep bu silindir olan çember döngüyle alakalı olduğunu ve hayatı tekrar yeşertmek için işte yılbaşı neden kutlanıyor? İsa'nın doğumu. Paskalya neden kutlanıyor? Çarmıha gerildikten sonra tekrar dirilip göğe çekilmesi. Bir şeylerin canlanması, doğanın canlanması ve doğa olaylarıyla alakalı bir takvim oluşturuluyor. Ya da ilk yaratılışı tekrar etmek babında yine Bible'da dünya 6 günde yaratılıyor ve 7. gün Tanrı dinleniyor. O 7. gün işte Sabat olarak kutlanıyor. Aynısı bir İran mitolojisinde de var. Dünya yaratıldıktan sonra 5 gün ara verme var ve o 5 gün arada kutlamalar yapılıyor. İndo mitolojisinde bir yılan var. Şeşa diye. Ve bu yılanın hareket etmesiyle dünyanın dengesi bozulabiliyor. İşte bu kutsal mekana, kutsal merkeze dair bir örnek. Bu kozmik döngülerden dolayı arkaik insanın, inançlı insanın asla boşta kalmadığı ve sonsuzluğa ulaştığını söylüyor. Aslında bu dünya bir illüzyon ve o ritüeller tekrar edildiğinde, o yaratılış merkezine geri döndüğünde insan sonsuz zaman içerisinde kendini tekrar edip duruyor ama bu bir sonsuzluk. Ona progresif, bu ilerlemeci, düz ilerleyen modern tarih verildiğinde aslında hiçliğe kavuşmuş oluyor, baskılanmış oluyor diye tersten bir iddiası var. Hatta tarih ve mitolojiye baktığımızda tarih çok detayları anlatır. Bireyler üzerine yoğunlaşır ama mitoloji böyle değildir. Mitoloji bilerek kahramanı dönüştürür. Hatta kahramanın ilk hali değildir mitoloji. Kahramanın son geldiği noktada mitoloji vardır. Eliade'nin iddiasına göre insanlar bir hikayeyi, tarihi bir olayı en fazla 2-3 nesil aktarabilir. 150-200 yıl taşıyabilir. Ondan sonra kaybolur, tarih olarak kaybolur. Bir de sözlü hikaye falan olduğunu düşündüğümüzde. Onun nesilden nesile aktarılabilmesi için mitler meydana gelir. Yani bir kahramana, kahraman kurgu, olağanüstü özellikler atfedilerek mitolojiye dönüşmesi, bir hikayeye dönüşmesi ve nesiller boyu devam etmesi sağlanır diyor. Bunun için gerçek dışı Özellikler atfedilmeye başlanıyor karakterlere. Karakterler biyografik olmaktan, yeryüzünde tek bir birey olmaktan, bir kimliği olmaktan çıkıp kolektif bir şuura mal oluyor. Ve tarihin yaşaması ve sonsuzlaşması bu şekilde gerçekleşiyor diyor Eliade. Ve insanlar bu alanda rahatlar. Yani şey olarak rahatlar. Sonsuz bir döngünün içindeler. Arkaik insan için bütün sebep sonuç ilişkileri bu kutsal olanla bağlı. Acı çekme de bununla alakalı. İşte buna en net örnek karma inancı. Kötü bir şey yaptıysan bunun cezası gelecektir. Acı çekeceksindir. Ama bütün acı çekmelerin bir anlamı, bir sebebi ve bir kıymeti var. İşte modern insana geldiğimizde modern insan acının neden başına geldiğini anlamlandıramıyor. Ve bu yüzden daha fazla acı çekiyor falan. Bu benim başıma neden geldi hikayesi arkaik insanda yoktur diyor. O onun bir sebebinin olduğunu bilir. Neyse, çok fazla konuştum ya. Bu öğrencilerin yaptığı, AI ile yaptığı mitolojik tanrılar var. Onları da buraya atarak kaçıyorum.
I'm Bülent. Mr. Poseidon, do you support Freedom Fleet?
As the god of the seas, yes, I do support it.
Was the last earthquake caused by you?
I just stirred the water. The wave got a little big.
Sir, why are you here? Which I hear.
Hell is for rent now. I opened it to Airbnb.
You are Hermes, but why don't you have a Hermes bag?
Zeus knows.
Zeus knows.
I used to be the reporter of all gods with my cool sandals, but now I work in Hermes to earn money.
I used to consider it my duty to stay home and protect my virginity, but now I use my fire to perform magic on TikTok and earn money from it.
I am Hestia. Yeah, the goddess everyone forgets until their soup gets cold, the one who skipped the wars and scandals. While Zeus and the others were busy playing Game of Thrones with actual thrones, I said, go ahead, fight. I'll clean up the house. Someone had to stay home and keep the fire burning, right? So, yes, I'm divine. No scandals, just eternal warmth. And now, girl, I started the fire and people ended it with an air fryer.
People say Aphrodite broke up with you because you are ugly.
She cheated on me with Ares, and I made sure all the gods see that.
How many wives and children do you have?
I can't even count.
How well do you know your child?
<laughs> I don't know any of my children. Even as a god, a lifetime wouldn't be enough to know them all.
Hey, I'm Eros, the little guy with the bow. People think I'm just a kid, but I make love happen. One arrow and boom, you're in love. Psyche and I? Yeah, love's complicated. Zeus says I'm too emotional. Mom Aphrodite won't stop meddling, and Hermes? He's my gossip buddy. Love's messy, but hey, someone's got to do it.
Aphrodite, why are you so beautiful?
Well, that is a question only the gods can answer.
Is beauty still a privilege or a right for everyone?
The goddess of beauty now fights for equality.
What do you think about women's solidarity?
It's wonderful, unless someone DMs Zeus. Then it's war.